İyi akşamlar değerli futbol severler. Milyoner Rakip Ankara Ligi'nde Oranyum Spor ViRaNkEnT UnİtEd maçının ilk düdüğü geldi ve maç başlıyor. Her iki takıma da başarılar. Efe terste hatalı bir pas. Samet Hakan'la mücadele. Samet, Samet.
Çok iyi ya.
bir sıfır.
Samet. Evet hadi.
İlyas'ın yapacak hiçbir şey yok. Biraz Samet ayağının altından kaçırdı. Hamza Alican girdi, kazandı topu. Alican'ın ara pası. Efe'nin şutu kalecinin üzerine. Doğru göndermek istedi. Hakan müdahaleyi yapıyor. Orada pas Alican. Alican ayağından açtı topu, out. İşin arasından yine sıyrıldı. Şutu biraz zayıf oldu. Daha sonrasında Celal. Samet. Samet'ten top kaybı, Celal hızlıca araya girdi. Celal! Skoru eşitleyen golü atıyor Celal. Haşim. Arpası Haşim. Onur kesti onu. Cihan. Cihan'ın şutu İlyas. Güzel bir kurtarış. Orada Alican. Uzaklardan sert bir şut. Güzel bir kurtarış Hamza. Haşim. Orhan. Sıyrıldı rakibden. İkinci rakibden de sıyrıldı. Şutu İlyas. Paslaşarak kullanılabilir. Yanına çağırdı Efe. Şimdi kullanıldı. Alican, Alican. Güzel bir organizasyon. Alican'ın golü. iki bir.
Hadi abi top var, haydi haydi.
Kan. Hakemin devam karar var orada. Hamza. Alican. Arka tarafta Celal kafa vuruşu dışarıya.
Güzel beyler hadi.
Alican kaç. Alican. Genelde ben böyle yapıyorum, anladın?
Uf, şeyime geldi, kafamı toplayamadım abi. Çok ağrıyor. Kesinlikle. Abi vuruyor mu bu sefer?
Bir kez daha Celal. Topla birlikte Haşim izin vermedi. Hamza. Hamza'nın doğrudan şutu. Out. Orhan gelmişti ancak Hamza akademiye girdi, kazandı topu. Hamza'nın doğrudan şutu. Korner. Cihan. Celal yine sıyrıldı rakibinden, hızlı içeride Alican boş. Alican, Alican! Bu gol nasıl kaçar? Hakan. Alican. Celal bindirmeyi yaptı. En tersi Hamza. Hamza'nın doğrudan kaleye sert şutu. Korner. Şutu out. Orada top kaybı, Efe kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Alican. Alican'ın golü üç bir. Alican, Alican'ın doğrudan şutu.
Celal, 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 Celal.
Hamza, Hamza. Astı resmen Hamza.
Hamza silahla gelmiş. Pompalıyla sahaya gelmiş.
Haşim Celal'le mücadelesi. Celal kazan topu. Celal'in sert şutu.
Güzel, güzel. Gel sağa.
Orada güzel bir çalım pastayı Haşim, Samet. Bir kez daha Haşim, şut şansı olabilir. Hakan'dan sıyrıldı, kimse yok. Celal, Celal. Çok güzel bir gol Celal.
beş bir. Samet. Samet'in yerden şutu. İlkay'ın müdahalesi var. Korner. Kazandı Samet bir kez daha Haşim'e doğru. Haşim'den önce Alican kademedeydi. Şimdi Celal. Samet'in şutu çok zayıf, out.
Oğlum projeksiyon falan da on numara olmuş. Kameralar falan büyütmüşsünüz tuttu. Helal olsun. Canlı yayın mı?
Daha sonrasında Celal ve Haşim. Haşim düştü kalktı, kazandı topu. Daha sonrasında Efe, Hamza. Hamza'nın şutu ve gol geliyor. Hamza farkı beşe çıkardı. Orhan orta sahada indirmeyi yaptı. Haşim'e kazandırdı. Bir kez daha Orhan. Orhan! İlkay, daha sonrasında da Onur. Harika bir müdahale İlkay'dan. Yerden bir şut Celal. Korner. Alican doğrudan kaleye. Güzel bir şut, güzel bir kurtarış izledik. Daha sonrasında Hamza araya girdi. Kazandı topu. Onun da şutu rakipten dönüyor.